Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere yaklaşık 9 adet bahis çıkarttım. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Yani tutma olasılığı düşündüğüm bahisleri sizlere verdim. İlk önce bunu söylemek istiyorum. En fazla üçlü bahis olarak devam edebilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz kasa katlama serimiz devam edecek. Ne kadar olumsuzlukları da yaşasak, penaltılarda kaçsa, verilmeyen penaltılar vesaireler, cartlar, curtlar. Sonuçta bunlar bir bahane değil. Tutmayınca da tutmuyor arkadaşlar. Futbolun zaten cazibesi budur. Yani iddianın da <clears throat> hiç kimse her zaman kazanamaz. Yani böyle bir ihtimalimiz zaten yok. En azından tutma olasılığı yüksek olan bahisleri tercih ediyorum. Sizlere verebiliyorum. En azından elimden geleni sizlere yapıyorum. Yani kimisi hoşuna gider, kimisi gitmez. Yani zaten hoşuna gitmeyen adam ya da bilgilerimden gereksiz olduğunu düşünen insanlar varsa kanalımdan zaten çıkabilirler. Herhangi bir şekilde zorla ben kimseyi getirmedim ve zorla da kimseyi tutmuyorum. Bunu da söylemek istedim. Ayrıyeten biliyorsunuz basketbolda da aynı şekilde taktikler veriyorum. Birçoğunuzdan güzel mesajlar alıyorum. Arada bir iki tane zibidi çıkıyor gerçi de onlar da ne yaptıklarının farkında değiller galiba. Sanki ben insanlara burada bahis taktikleri verirken bitmiş olan maçlar üzerinden vermediğim için, oynanmış olan maçlarından verdiğim için aslında daha çok dürüstlüğümüze inanması gereken yere insanlar saçma sapan eleştiriler yapabiliyor. Ayrıyeten hiçbir şeyin zaten %100'ü yoktur. Sadece martingale sistemi gibi değerli bir sistem vardır. Onu da devam edebilirsiniz. Şimdi bahislerimiz bunlar arkadaşlar, demiş olduğum gibi isteyenler tercih edebilir. İsteyenler ise kendi bildiklerini okuyabilirler. Beni yanımda olan <clears throat> değerli arkadaşlarımızı ve dostlarımızı düşünerekten ben veriyorum. Kimseye dediğim gibi kanalımda zorla tutmuyorum. İsteyenler gönül rahatlığıyla çıkabilir. Şimdi gelelim kasa katlama serimizin birinci kısmına. Bugün futbol anlamında gerçekten çok fazla değerli bir maç bulamadım. Hep aralarda kaldım. Yani tutma durumlarının alakasına baktım. İşte hafiften bir üste yöneldiğim bahis oldu, canlı bahiste. O olmadı vesaire derken baskete yöneldim. Bugün kasa katlama serisinin birinci günü. Bayern Münih burada da kesinlikle ve kesinlikle bekliyoruz. Bakalım, güzel şeyler düşünüyoruz. İnşallah kazanırız. İnşallah tutarız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalımı takip edip gönülleri beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.